Amcacığım, Nevzatgillerin evi nerede?
Şurada.
Sağ ol.
Ayşe! Çok şükür. Çok şükür gördüm seni. Nevzat geldi, seni görmesin Ayşe.
Nevzat'ı görmeye geldim ben de.
Nazlı nerede, kardeşin nerede? Çabuk anlat, ne oldu?
Hristo'yu yakaladılar Lena.
Biliyorum. Bekledim. Gelmeyince anladım. Sonra Nevzat geldi. Ama söylemedi nerede yakalandığını. Size ne oldu? Hep korktum sizin de başınızı belaya soktuk diye. Nerede yakalamışlar Hristo'yu?
Çiftliğe yakın bir yerde.
Eyvah!
Bizim için meraklanma Lena. Nazlı iyi, Zeynep de iyi. Tabii çok üzgün.
Zeynep, ah Zeynep. Nevzat'la konuşmaya geldin öyle mi?
Hı hı.
İyi, konuş onunla. Çocukluk arkadaşıdır Hristo'nun, merhametlidir Nevzat. Konuş. Orada.
Beni gördüğüne memnun olmadım biliyorum.
Herhalde beni görmeye gelmedin buraya.
Tam aksine seni görmeye geldim. Hem bu sivil haline belki daha rahat konuşuruz diye düşündüm.
Burası benim evim. Konuşmak istiyorsan bana buyur demek düşer. Buyur geç. Buyur.
Kolay gelsin.
Buyurun buyurun.
Fatma Hanım, hani bizim çiftlikte çalışırdı.
Heh he he. Bildim kızım. Ne olmuş ona?
Haber alamadık. Köyünde mi hala?
Köyündedir herhalde. Nereye gidecek? Ölmediyse köyündedir.
Ona bir haber göndersem kimle gönderirim?
Rıza vardır o tarafta. Kara Rıza. Akşama gelir. Ne istiyorsun Fatma'dan?
Çiftliğe uğrasın bir, önemliymiş dersiniz. Bir de rençber gerek bize amca. Pazarda bulursunuz dediler ama...
Sabandan geçtik. Eli kazma kürek tutan mı kaldı be kızım bu zamanda?
Ben varım. Ayağım aksasa da elim kolum sağlam.
Sizin tarlalarınız yok mu?
Babamın tarlaları var. Evet.
Neden orada çalışmıyorsun?
Bildiklerimi öğretirim sana. Yanında çalışırsam yardımım dokunur.
Düşünelim de bir. Hayırlı günler.
Güle güle kızım.
Ver bana. Nazlı. Kundaklama ile ilgili soracaktım.
Bana mı?
Sen tanıyorsun subayları. Duyduğun bir şey var mı? Nevzat araştırma yapıyordu. Bir şey söyledi mi sana?
Görmedim Nevzat'ı.
Ben de öylesine sordum işte.
Bana kızmakta haklısın. Bana hep dürüst davrandın, ben davranamadım.
Niye bunları söylüyorsun şimdi bana?
Seni biraz tanıdım, onun için söylüyorum. Onun için buraya geldim. Şimdi yüzüme bak da dosdoğru söyle. Bu evdesin. Asker değilsin. Kapın çalındı, Hristo geldi. Yaralı. Ne yapardın? Köyün okumaya en meraklı çocukları sizmişsiniz. İçtiğiniz su ayrı gitmezmiş. Hocalardan öğrendiklerinizi birbirinize anlatırmışsınız. Hristo dedi ki, hiçbir Rum çocuğu Müslümanlığı benim kadar öğrenmedi. Nevzat kadar da Hristiyanlığı bilen Türk çocuğu yoktu.
Ama sessiz bir anlaşma vardı aramızda. Din konusunda hiç tartışmazdık. Bir gün dedi ki Hristo, sen mutlaka cennete gideceksin. Beni de inşallah Efendimiz yeniden hayata döndürecek. Bana sorarsan oralarda buluşuruz biz. Ama şimdi günaha girmeyelim. Günahsa Allah beni affetsin. Ben Hristo'dan uzak düşmeyeceğime hep inandım. Ama bak şimdi ne oldu?
Senden başka kimse ona yardım edemez Nevzat. Cennete gitmek kolay değil.
Hristo'nun anası geldi biraz önce. Şuracıkta yerlerde yuvarlandı Angela ana. Ben de yerin dibine gireyim istedim.
Onu bırakmayacaksın, bir şeyler yapacaksın değil mi?
Ben elimden ne gelirse.
Teğmenim. Teğmenim. Cemal Yüzbaşım size bunu gönderdi.
Ele geçirilen Yunanlı askerler Müslüman çıktı. Haberin olsun istedim. Sen git. Hemen geliyorum.
Emredersin teğmenim. Hemen.
Hristo'yu yalnız bırakmayacağım.
Buraya boşuna gelmediğimi biliyordum. Şimdi çok daha umutluyum, sağ ol. Hoşça kal.
Hoşça kal. Ayşe. İyi ki geldin.
Kasaba girişlerindeki güvenliği arttırın.
Emredersiniz kumandanım.
Merhaba yüzbaşım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizi gördüğüme sevindim Ferit Bey.
Sağ olun.
Cemal'in askerleri dişli çıktı. Sağ bırakmamışlar.
Kaçak Yunan askerlerinin hepsi ölmüş.
Kızlar da burada. Gelin size söyleyeceklerim.
Ferit Beyler.
Nasılsınız güzel kızlar?
Sağ olun. Sağ olun.
Hepinizi bir arada bulmak ne güzel. Gelin. Gelin, sizi bir yere götüreceğim. Rüstem Efendi dükkanı açtı yeniden, haberiniz var mı? Onu görünce inandım savaşın bittiğine.
Hoş geldiniz. Buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Hayırlı olsun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şerbet değil mi efendim?
Evet, şerbet. Üç gün kaldım İzmir'de. Her şey o kadar hızlı gelişiyor ki akıl hafsala almaz. Her neyse. İbrahim Ethem Bey'le görüştük.
Demirci İbrahim Efe.
Evet. Biliyorsunuz, siyaset ve idarenin yeniden teşkilatlandırılması icap ediyor. Bana da bir vazife verileceği anlaşılıyor.
Güzel bir haber bu. Siyasette sizin gibi yetişmiş insanlara büyük bir ihtiyaç var. Tebrik ederim.
Beni tebrik etme Cemal. Beni kim tanır ki? Bu teklif bana Nazım Bey merhumla yakınlığımdan dolayı geldi. Bunu da gizlemediler zaten. Zamanında hakkımda mübalağalı övgülere layık bulmuş beni anlaşılan.
Hepimiz sizi iyi tanıyoruz Ferit Bey. Böyle bir vazifeye daha layık birisini düşünmek mümkün değil.
Nazlı kızımızın da sözü geçti. Senin de baban gibi bu vatan için fedakarane çalıştığını biliyorlar.
Teşekkür ederim. Biz ne yapabildik ki?
Ne demek? Herkes cephede savaşamaz ki. Gazi ne dedi? Hattı müdafaa değil, sathı müdafaa vardır. İhanet etmeyenler, yüreği bu vatan için çarpan herkes bu müdafaanın bir neferiydi. Hele kadınlarımız.
Affedersiniz. Benim acilen merkeze gitmem gerekiyor. Yeniden tebrik ederim efendim.
Sağ olun. Pek ani oldu kalkışı. Yanlış bir şey söylemedim inşallah.
Ne münasebet efendim. Çok sevindiğine eminim. Uyumaya bile fırsatları yok herhalde. İş çok, yapacak insan çok az.
Geciktim. Safiye Hanım meraklanmasın. Ayşe nerede? Üçünüzü de yemeğe bekleriz bir gün. Siz acele etmeyin. Şerbetlerinizi bitirin.
Uf, gidelim artık Allah aşkına. Ne bunaltıcıymış bu kasaba.
Acele etme. Ayşe gelir neredeyse. Hadi gidelim.